Hatice Kahraman'ın paraları nereye gitti? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu alkışları Kayseri'ye gönderelim. Kayseri Cumhuriyet Başsavcısının talimatıyla konuyla ilgilenen savcımız Metin Kahraman'ın eve getirdiği ve isminin Yeşim Yağcı olduğu söylenen kişinin hem kimlik tespitinin yapılması hem de ifade alınması için Melikgazi İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne talimat verdi. Çok teşekkür ediyorum Sayın Savcımıza.
İyi.
Yayınımızda ihbar kabul etti.
Sağ ol maşallah.
Yani dedi ki bulun ve ifadesini alın. Her yani beklenen, her zaman olan gerçekten bir şey hanımefendiye çok teşekkür ediyorum.
Maşallah böyle oldu.
Sağ olun, var olun. Fakat şöyle bir şey oldu. Dün bizim ihbar hattımıza bir mesaj geldi. Ve dedi ki, şöyle yazıyordu mesajda. Müge abla sen beni arıyor musun? Ben Yeşim.
Aa.
Ondan sonra biz Yeşim'i bulduk yani sonuç itibariyle. Sizin eve gelen Yeşim'i.
Yok, teşekkür ederim. İşin rast gitsin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Gerçekten de bizi arayan ve yurttan tanıdıklarını söyleyenler vardı. Başka aynı kişiden bahsediyormuşuz. Şu an evliymiş aslında. Bu eşiyle ayrılma aşamasındaymış. O yüzden soyadı hani Yeşim Yağcı, diğer hani eşinin hala evli olduğu için başka bir soyadı kullanıyor falan filan.
Evet. Evet.
Peki neler anlattı?
Dediydi ya.
Yeşim inşallah az sonra da canlı yayınımızda olacak.
Evet, doğru. Doğru.
Şimdi size anlatayım. Vallahi Metin amca, şimdi Yeşim'in anlattıkları da çok farklı. Neler anlattığını sen de tahmin edebiliyorsun herhalde. <coughs> Vallahi aslında kim ne yaşadıysa yaşadı da. Yani olan şimdi bu kadının parası ne oldu, kadıncağızın parası nerede?
Evet.
Öncelikle en son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Metin bana 4 tane bilezik verdi dedi.
4 tane.
Evet.
İkisi neredeymiş?
Metin bana 4 tane bilezik.
Hayır, asla öyle bir şey olmadı.
4 tane verdiyse ikisi yerde.
Yalan söylüyor. Namusuma, şerefime öyle bir şey olmadı. Bu garip kazandı. Ben buna her zaman acıdım. Yazık, ben bunun parasına dahi kıyamadım. Benim aylığım bana yetiyor zaten. İyi kötü geçiniyordum ben.
Hepsini ona vermişsindir.
Ben çalışacağım dedi.
O söylemiyordur hepsini. Belki de harcamıştır.
Peki dedim, çalış, biriktir, ne yaparsan yap dedim. Yavrularım var dedi, onlara vereceğim dedi. Ben nasıl alabilirim bu vaziyette?
Allah Allah.
Hangi vicdanıma? Yani Allah dahi razı olmaz.
Vicdanımış.
Asla ben böyle bir şey yapamam, yapmam da.
Ne?
Yalan söylüyorlar.
İşte
Üstünden hırsızlığı yıkmak için buyur.
Metin amca, yani sen tanımadığın bir kişiyi eve getirirsen işte ondan sonra da o ne derse sen bu konularla
Olacak bu.
Doğrudur efendim.
muhatap olursun. Yani şimdi işin gerçeği de bu. Şimdi ben de onun anlattıklarını anlatacağım.
Doğru.
Yani şimdi bir senin anlattıkların var, bir onun
Doğru.
Bir kelime söyleyebilir miyim?
anlattıkları var. Efendim
Bu şimdi ben işteyken öteberlerimi hep topluyor, poşete dolduruyor, camdan aşağı atıyor. Bizim eski giden kapıcı onları alıyor. Ondan sonra ben gittim sordum kapıcıya, dedim ki benim eşyalarımı atmış eşim dedim. Bu eşyalarım nerede dedim. Ondan sonra bir kısmını verdi, bir kısmını da kayıp hep eteklerim falan her şeyimi atıyor diye. Ben gittim şimdi gardırop al, bunun iki gözlü gardırop aldı. Ona sıraladım. Bu dedi ki gardırobımı boşalt dedi. Tamam herif dedim boşaltayım. Ben ceketimi boşalttım attım o yatak odasına. İki dolap var halbuki. Bir dolabı çok gördü bana. Ondan topladım, ben de gittim bavul aldım, geldim asma kilit aldım. Bu ötebelerimi camdan atmasın diye zarar veriyor bana. Kapıcı bağlanabilir.
ne zaman oluyor bu?
Kışın kapıcı bağlanabilir. Kışın oldu, kışın çıktı.
Kızınca mı yapıyorsunuz böyle şeyleri?
Evet. Bu ötebelerimi toplamış poşetine balkondan aşağı atmış.
Bunun birçok konuştukları yanlış Müge Hanım.
Kapıcı bağlanabilir.
Ortalık parman karışık 5 senelik hanımın eşyaları bir odada yığılı durur mu?
Ben işteyim. Karışık da o koymuş gidebilirim. İşe gidiyorum aniden.
Aile durur, aile öyle olur mu Müge Hanım?
Olabilir. Toplamış eşyamı, hayır ondan değil. Kapıcının karısına attı onu.
Her şeyleri geldiği gibi bir odada duruyor.
Kapıcının karısına da sulanıyordu belki.
Kendisi de orada yatıyor. Ben böyle şey görmedim Müge Hanım.
Kapı goya acıyor kapıcının karısına, öteberimi atıyor.
Asla ben şöyle şöyle oldu.
Gelen kadına acıyor, öteberimi atıyor.
Odana dedim dağınık tutma. Kötü şeylerini ortalığa koyma.
Bana çok zarar veriyor.
Kötü ufak tefek şeyler vardı. Ben tuttum onları attım pencereden.
Ufak tefek mi? Taze aldım, hiç giymediğim bluzlar.
Bunun giyeceklerine ben ne karışırım? Ben bu şekilde davrandım.
Ya işte kapıcı bağlanabilir. Kapıcıdan gittim yarısını aldım.
Konuşması da
Yarısını da attı. Çamur olmuş dedi, çöpe attım dedi adam.
Pencereden atmak farklı bir şey Metin amca.
Bir de Müge Hanım ben
doğrudur efendim.
Hatice Hanım pardon.
çiçek almıştım.
İşte o an için
Hatice Hanım.
Çiçeği de buzluğa koy.
kızgınlığımdan atmış
Dur tek tek
Hatice Hanım.
olabilirim.
konuşun ki.
Bir de
Hatice Hanım bir müsaade et. Bakın.
Yani siz sonuçta attınız yani eşyalarını.
Evet attı.
Pencereden atmak bir sinir, bir öfkeyi gösteriyor.
İşte kapıyı da sinirlendi açtı o kadına verdi ben biliyorum.
yani kötü şeyler, kötü giysiler, yırtık pırtık onları. Vallahi Müge Hanım.
Bana zarar veriyor Müge Hanım. Ben de kilitli aldım,
Benim de
Vallahi ben eskiden şunu
kilitledim.
dolabımı
hatırlarım. Eskiden leğenciler vardı. Belki vardır yine Anadolu'da, hani İstanbul'da kalmadı da.
Evet.
Kadınlar kocalarının eskilerini verip mandal falan alırlardı.
ve Müge Hanım
Yani adamlar da kızardı benim niye atıyorsun eşyalarımı diye.
Eskimiş şeylerini zaten diyorlar ona.
Hiç karısının eşyasını atan da sizi gördüm.
Evet.
benim de dolabımın giysilerimi boşadır.
Asma kilit taktım diye kaybolmasın öteberim diye onu söktü asma kilidi içeri attı.
Kendi eşyalarını koymak için ötemberimi şuraya atar.
Şimdi
Bunu da böyle yapmış.
Yani zarar veriyor bana.
Ama iyi de kadınların dolaptaki yeri daha fazladır Metin amca, yani bu bir
Ya şurada duran dolap ne
Var,
gerçek yani.
yapacağım? Dursun.
Metin abi üst üste konuşunca anlamakta
buyur buyur.
Evet.
zorlanıyoruz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.